Çocuklara anlatmak zor oldu mu boşanmayı?
Ee, aslında çok anlayışlı, hani karışmayan, şey yapmayan çocuklarım var. Çok seviyorum onları, karakterleriyle, her şeyleriyle çok memnunum. Allah'ıma şükürler olsun.
Siz karışmıyorlar diye düşünüyorsunuz belki de ama onlar da içine atıyor olabilirler.
Fazla şey yapmadılar. Ya şöyle istemediler tabii ki. İstemediler.
Ama siz bunu gerçekleştirince artık söyleyecek hiçbir sözleri veya tepkileri yok.
Ya şimdi şöyle, ben elimden geleni yapıyorum. Aramız uzak değil. İstediğimiz zaman görüyoruz. Yani ben her türlü rahatlığı sunuyorum. Kötülükten yana bir insan değilim asla.
Karı koca ilişkisi bitti ama aile bağı devam ediyor eski eşinizle.
Sıkıntı yok. Hayır, e, hayır şöyle söyleyeyim. O bir sene, bir buçuk sene oldu evleneli. Ve e, karısına sadık amaçlı olsun, ne bileyim. Biz kesinlikle kontağımız yok. Yani belki iki yüz üç yüz metre aramız var. Ama ne yüzünü gördüm ne bir mesajlaştım yani. Kesinlikle hiçbir kontağımız yok. Bu benim durumum tabii canımı sıkıyor ama e, Allah mutlu etsin sonuçta evlendi. E, çocuklardan dolayı mecbur kontak kurmamız gerekiyor. Sadece böyle bir sıkıntılarımız var. Ve eşimin, e, ex eşimin yani ailesiyle, kayınvalidemle olsun.
Ex eş oldu.
Eksim ama öyle değil mi? Sonuçta o da evlendi. <laughs> Ee, çok iyiyizdir. Yani eski görümcelerimle hiçbir sorunumuz yoktur. Kayınvalidemi çok severim. O da beni çok sever.
Hala görüşüyorsunuz.
E, tabii ki çocuklar için olsun, benim iyiliğimi ister. Buraya geldim biliyor, kızıma bakıyor. Yani
Yani mesela kayınvalidenize ne dediniz eski kayınvalidenize? Anne ben evlenmeye gidiyorum. Evlenmek istiyorum.
hayır, ben bunu dile getirmedim. Buraya yani e, buraya geleceğim bili- buraya geleceğim bilmiyorlar.
O.
Yani Türkiye'ye geliyorum, İstanbul'a gidiyorum. Bir süre yokum. Sadece işte tam buraya çıkana kadar her türlü her şey olabilir. Artık yarına plan yapmayan bir insanım. Yani her an her şey yaşanıyor. Boş boşuna akıl karıştırmak istemedim. Ama duysa da bir şey olmaz. Çok iyi bir insandır. Bizim aramızda hiçbir sorun yok. Çok severiz birbirimizi. Ve o da benim iyiliğimi istiyor. Ee, bir an önce yuva kurmamı istiyor. Çünkü hani kendisi de söyler hep rahatsızım. Hani bir an önce hani yalnızsın, tekim ben orada. Sadece çocuklarım var. Beni bağla- bağlayan başka bir şey yok. Ee, aslen Denizliyim bu arada. Ailem de burada. Ee, o yüzden onlar bana sahip çıkmaya çalışıyorlar. Yani hani bir an önce hani bir rahat edelim, huzur bulalım, başında birisi olsun falan. Ee, babam biliyor geldiğimi. Şu an izliyorlar. Bayağı izleyen insan var.
Onlar Denizli'de izliyorlar şu anda.
Evet. Yani selam gönderiyorum bu arada onlara.
Ne iş yapıyorsun?
Çok seviyorum.
Çalışıyor musun?
Ee, şu an çalışmıyorum. İş sıkıntısı var. Kısa süreli işler oluyor ve ben e, kızıma bakıcı bulup iki hafta, üç hafta çalışmak istemediğim için bekliyorum. Uzun süreli bir iş çıktığında çalışıyorum.
Peki evlendiğinde İsviçre'de mi yaşamını sürdüreceksin?
Yani şu an için
Yok yeter artık ben Türkiye'ye geri geleceğim. Hayatımı burada sürdüreceğim.
şimdi şöyle, ben aslında ülkemi seviyorum, çok istiyorum. Fırsat buldukça gelirim. Başka bir ülkede gitmek istemem. Çünkü ülkemi seviyorum. Oranın şartlarına da çok alıştım. Rahatlığına alıştım. Yani çok insan çok baş ağrısı derler. Bu, burada o var. Ama etrafımda Türkçe konuşanlar olsun istiyorum. Ailemi yanımda istiyorum. Kendimi yalnız hissediyorum orada. Beni bağlayan sadece çocuklarım var. Mecburiyetten duruyorum. Ama e, tabii ki kaderde ne varsa o. Ben ona inanıyorum artık. Ben buraya geleceğim, birini bulacağım falan veyahut da evleneceğim değil olay. Kesinlikle güven sıkıntısı çekiyorum.
Hayatın akışına bıraktın kendini.
İnsanlar çok kötü. Hani kimseye güvenim kalmadı. Sadece dua ediyorum. Gerçekten iyi ki geldin hayatıma, neredeydin diyeceğim bir insan çıkacaksa gönlüme versin Allah o sevgiyi. Onun dışında bir kelime dahi ettirtmesin Allah. Ben bunu istemiyorum kesinlikle. Bir hata yapmak istemiyorum. Direkt nikahım olacak, helalim olacak insanla muhatap ettirsin Allah. Bunu istiyorum. Ve
Yani ne güzel bir şey aslında, vekili Allah olduğu için tamamen kendini teslim etmiş, emanet etmiş durumdasın.
aynen, aynen. Çok çok yani şu sıralar çok çok duygusalım. Yani e, ailem ne istiyorsa, yani Rabbim ne istiyorsa ona layık kul, onlara layık evlat olmak istiyorum. Hep bunu istedim zaten. İstediğim güzel bir yuva, yapamayacağım şey yok. E, sınırlarım yok. Bunu da herkes bilir, tanır beni. Yalandan nefret ederim. Kesinlikle yalana tahammülüm yok. Yani e, yaşadıklarıyla insan artık bir yerlere geliyor. Aşırı derecede güvenen bir insanım ama hep iyi niyetim suistimal edilmiştir. O yüzden e, şakasına yok yurt dışı içinmiş, yok şuymuş, yok buymuş kimse gelmesin asla istemiyorum. Ve e, hissetmek lazım. Yani ben çok inanan biriyim, aptal biri değilim. Bir şeylere göz göre göre hani sadece hep şans, şans, şans ve şunu çok iyi anladım, davul bile dengi dengineymiş. Ee, ben bir anneyim. Ee, tabii ki kendimden küçük istemiyorum. Hep öyle çıkıyordu taliplerim. Ama e, olgun bir insan, ya her şeye tok, doymuş bir insan olması lazım karşımdaki. Çünkü ben de her şeye varım, gezerim, tozarım, dünyalık hiçbir hevesim kalmadı. Çünkü e, çok neşeli, konuşkan bir insanım ama insanlar soğutuyor hayattan. Bu var şu an bende. Ama yapmayacağım şey yoktur. Yani öyle bir fedakarım ki anlatamam yani kendim gibi bir insan düşünemiyorum asla. Yani bu övmek gibi e, düşünmeyin.
Ne burcusun?
Balık burcuyum. E, ve Sadece bugün varız yarın yokuz. Ben hani e, ölüm düşündüğüm için sevmek, yani e, sevdiklerimi kırmak istemiyorum. İnsanların bu kötülüklerine anlam veremiyorum. Ve bir acı yaşamak asla istemiyorum. Yani bunun için çok dua ettim. Gerçekten. Ben mutlu olmak istiyorum. Yapamayacağım şey yok. Ama değer verince kaybediliyorsun ya da yanlış insana doğru kararlar mı yapıyoruz? Bilmiyorum. Doğru insana doğru şeyler yapmak istiyorum. Hak eden hak ettiği değeri fazlasıyla veren bir insanım ama kendime artık dur demeye çalışıyorum. Çünkü aşırı derecede kendim bir hiç kalmışım yani insanlara değer vermekten. E, aşırı derecede vicdanlı bir insanım, merhametli bir insanım. Dediğim gibi yalana tahammülüm yok. Artık çevre bile etmek, çevrem bile yoktur. Etmek istemiyorum. Çünkü o kadar çok güveniyorum ki hala huyumdan vazgeçemiyorum. O yüzden kimseyle muhatap olmamak en güzeli diyorum. Bir iki arkadaşım vardır. İyi ki varlar. Onlarlayım her zaman. Ee, sorunuzunla bir alakası olmadı. Bir yere kadar geldik ama e, Türkiye'de gerçekten çok istiyorum.
Çok da güzel geldin.
Yani ben ailemi yanımda istiyorum. Onları yanımda istiyorum. Yani e, daha çok yani insan bir şeyler yaşayınca mıdır bilmiyorum. Her şeyin bir zamanı var. Ölüp bitiyorum onlar için şu an. Yani hani bir böyle burada izliyorum.
Özledin çünkü hasretin var.
Burada izliyorum böyle şeyleri. Hmm.
Mesela Tuğba'da üç yıl önce değil mi tanıştık seninle? Ya iki yıl oldu pardon. Ee, hani iki sezon geldi ama yılda bir kere bir görmek istiyorsun değil mi? Canlı canlı.
İnsan çok alışıyor. Ben dokuz ay, on ay önce gelmiştim. iki buçuk, üç ay kalmıştım. Ee, tam çok talibim geldi, çok kısmetim çıktı ama olmadı. Bir şekilde kısmet. Ee, ama insan gerçekten buraya çok alışıyor ve çok muhteşem bir ekip var. Hani insan özlüyor Esra abla.
Hayır ekip falan değil ama burada bazı kişi insanlarla özel ilişkiler kuruyorsun.
Kesinlikle. Hani burada bir sıcaklık farklı.
Samimi ilişkiler kuruyorsun. Yani o bizleri özlüyorsa senin ailene hasretini tahmin edebiliyorum.
Ama insan elindekinin kıymetini bilmiyor gerçekten.
Maalesef.
Ben gerçekten anlamıyorum. Çünkü insanoğlu nankör. Ben gerçekten karşımdaki insanın yerine çok iyi kendimi koyabilen bir insanım. Bu yüzden de kul hakkı benim için aşırı önemlidir. Bir kuruş yani derler yani çok ince detaydır bu. Ee,
Kimseyle minnetle borçlanmıyorsun.
hayır yani ne bileyim çok önemli benim için. Yani ben ya bana ne işte hakkını helal etmezse etmesin değil yani olay. Ben çok korkuyorum. Ölümden değil sonrasından çok korkuyorum. Yani Rabbim her şeyi affeder ama kul hakkına çare yok. O yüzden herkes benden razı olsun, hakkını helal etsin. Yani suçlu, haklı, haklıysam bile özür dilerim. Yeter ki benim kimseye muhtaçlığım yok. Allah var. Sonuçta hiç kimseyle doğmadım, hiç kimseyle de ölmeyeceğim. Yalnız geldik, yalnız gideceğiz. Ama e, Allah benden razı olsun ve benim sokaktan geçerken o insana Yüzümü eğmek istemiyorum yani. Bu yüzden de suçum da olmasa dahi hep arayı bulmaya çalışan bir insanım. Kötülük istemiyorum. Niçin? Öbür dünyada yani azap var, ceza var, hesap var yani. Ve ben bugün gitmem gereken yere varamayabilirim. Bu yüzden daha sonra hiç kimse bana yardım edemez. Ben sadece Allah'a güveniyorum. Yani hiçbir şekilde kulak olmadan Allah
Buradaki süreçte de ee, doğru kişiyle doğru kişiyle karşılaşmak istiyorsun ve bir hata yapmak istemiyorsun.
alsın. Hayır, işte gönülden gelmeli. Çok hani ben de evet birçok insan gibi yok boylu, yok boy tipi, şunlar falan. Ama hiç yani manken aranmıyorum. Ama manken de olmadı yani, o değil. Ama güzellik gerekmiyor. Bir insanın bakışı çeker, konuşması çeker. Ama sahte duygu, yani dediğim gibi aptal değilim. Beni saf zannediyorlar. Her şeye inanıyor, aptal zannediyorlar ama değilim. İnanın insan öyle bir hissediyor ki kafama bir soru işareti gelsin, af yoktur artık. Çünkü benim affımın haddi hesabı yoktur insanlar için. Ve kesinlikle, kesinlikle af yoktur yani.
Yeni gelen yandı.
Hani çünkü bir insan neyse odur gerçekten. Ben burada bazı işte locadan arkadaşları da görüyorum. Hani ya diyorum yani içimdekini söyledi. Biri diyor güvenden bahsediyor, biri yalan olmasın diyor. İşte e, ne bileyim bir sürü şey. Ya diyorum ne güzel hani.
Beni anlattı diyen var mı içinizde? Nur Hanım, Hasan Bey, Duygu size anlatmadı. Üç kişiye anlattı. Doğru insanı bulduğumda yaşadığım yerin hiçbir önemi yok. otuz ve kırk yaşlar arasında güvendiğim, tabii kriterlerini de söyleyebilirsin.
Şunu belirtebilir miyim? Kusura bakmayın. Tam bir tam bir net bir şey veremedim. Yani konu konuyu açıyor. Biraz e, fazla açıklama yapıyorum sanırım. <laughs> Kusura bakmayın.
Ben vallahi bir şey sormadım.
Gerisi geliyor. Yani anlatmayı seviyorum.
Evet evet.
Ya yerine göre susan ama aslında konuşkan bir insanım.
Nasıl biriyle evlilik yapacaksın? Aslında yani seni onunla baş başa da bırakabilirim. Kamerayla.
Şöyle bir şey de var. İsterim bulunduğum yerde, yaşadığım yerden bir talibim çıksın. Sonuçta ben, oğlum büyüdü.
İsviçre'den.
Yani o evet bir gün geleceğim ama şimdi değil diyor. Ben de gelirsem iyi olur mu bilmiyorum. Ailem sonuçta gel diyor. Sana hani orası iyi gelmedi gibi <laughs> falan. Ben de özlüyorum. Ya diyorum neden eksiklerle yaşayayım, sıkıntılarım olsun. E, sonuçta lüks hayat, lüks bir hayatım yok orada, o değil. Yani çalışırsanız iyisiniz, çalışmazsanız da hani devlet size olduğu kadar e, sonuçta şey yapıyor.
Bu dünyanın her yerinde böyle.
Yani aç açıkta kalmıyorsun. Tabii ki rahat bir hayat var. Ama bir sürü eksik olacak. Ben alıştım oraya. Çok sinirleniyorum.